Hadi bırak şu oyunu da dersini çalış artık.
Akşam yatmak, sabah kalkmak bilmiyorsun.
Anne olunca anlarsın.
Ben bilmem. Babana sor.
Bir akşam da bizimle evde otur.
O tabak bitecek.
Sen gitme, arkadaşın bize gelsin.
Tabii çocuğum, biz bir şey bilmeyiz. Siz her şeyi bilirsiniz.
Nereye koyduysan oradadır.
E hep arkanı ben topluyorum.
Yemek yedin mi?
İyi ki doğurmuşum.
Bak hiç dinliyor mu beni?
Hava soğuk anneciğim, kalın giyin.
Ayağına çorap giy.
Sarı bezi kirletme canım.
Terlik geliyor bak terlik.
Yerleri yeni sildim. Dikkatli geç.
Bu odanın hali ne böyle?
Hadi kalk yerinde yat.
Uyumadın mı sen daha?